Merhaba arkadaşlar, birlikte SG Heroes oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
İsmet var burada.
Ne İsmet'i be. İsmet RG gerçek İsmet değildir.
Tabii ki de çık. Oh my god, oh my god, güzel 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 güzel.
O şey yayın var.
Bir tane iron buldum.
Yayın var. Kılıç.
Tahta kılıç herkeste var mıydı?
Evet.
Ha.
Bulamadı yayın. Bakayım İsmet RG değildir o, haberin olsun. İsmet RG skinli bir.
Kesinlikle değil.
Bakayım ki adını hatta.
Kesinlikle değil canım, onu biliyorum zaten.
Bobali SG. Yazıyor.
Öylesine attım. Oo, iki tane taş kılıcım var sana da.
Sen neredesin ki?
Sana da iki tane taş kılıcım var. Ama team olmak yasak burada, çaktırma. Bu arada SG Heroes'da FPS bayağı yüksek değil mi?
İyi. Normal.
Bir de Fraps'ta çekmeme rağmen yüksek değil. Hadi.
Benim kaç? 120.
Aynen bayağı. Aa, senin internetin gidiyor ya. Şu an.
Çanklar yenileniyordu ondan arada bir herhalde.
Vallahi. Abi senin normal <laughs> konuştuğumuzda da gidiyor. Senin Skype'ında bir şey var.
Dur ben de.
Onu da duymadım şu an sen ne dediysen. Abi güzel chestler buluyorum ben şu an.
Taş kılıç ve demirim var.
Aynen benim de iki tane demirim var. Bir çubuk bulsam, bir crafting bulsam.
Benim çubuğum var.
Abi iki tane demir var bende vallahi.
Bende çubuk var. Crafting ortada var zaten.
Bir çubuk bulsam ortaya koşacağım biliyor musun?
Demir zincir kaskım var. Falan filan.
Benim demir kaskım var. Altından ayakkabım ve evet şeyinden de şeyim var. TNT buldum.
Lazım oluyor. Dur şu yayı ikiye koyayım da.
Ah abi hadi bir çubuk.
Takıntılıyım ben.
Oo iki tane çubuk GG. Abi ben ortaya koşuyorum. Okey.
Ne yapalım?
Ortaya koşsam mı?
Ya birimin 30 saniye
Ne? İnterneti gitti.
30 saniyede yenileniyor zaten.
Heh. Chestler yenileniyor muydu?
Evet.
Ha.
4 okum var. Çok zengin.
Bende ok yok ama yay var.
Önde yay var, ok da var.
<laughs> Bende de yay var, ok yok. Abi.
Gitme işte öleceğiz zaten. 1 ve 1'i kazansak çıkıyor. Bence 1 ve 1.
One v one'ı bence 1v1'ı kazanamazsak çok güleriz.
Niye? <laughs> Demir kılıç falan çıkabilir ya. Bunda bug yapılmıyormuş.
Ne bug'ı? Ha.
Blokta atlıyorsun ya. Bug olmuyormuş. Üzüldüm.
Double chest var ama boş.
Normal yani. Ender şey chest 50 saniye kaldı.
Ender chestler açıldı. Ay.
Ben ortaya gitmeye çalışacağım. Ya da chest, iyi çok chest'in olduğu yer.
Neden?
40 saniye kaldı. 30 saniye.
Ben bekliyorum vallahi şeyde. Benim burada iki tane chest buldum. Onların baş.
O altın zırhım var, çubuğum var. İki tane altın zırh var.
İki tane chest buldum, onun başında bekliyorum.
İki tane, ha, chest'ler yenildi.
Ve evet. Abi dört tane okum var.
TNT'm var.
Bende TNT var. Öbürünü açayım. Öbüründen de oh en istediğim şey chest plate çıktı.
Mantar güveç yaptım biliyor musun? Kase bu.
Vay adam pro.
Craft'ımı göster. 20 saniye kaldı. Öleceğim ben büyük ihtimalle.
Ben de.
Ölmeyebilirim yani. Denebilir. Crafting table'ım var. Yani
Abi bana ver <laughs> onu sen ya.
görsem vereceğim.
3, 2, 1. Bakalım. Karşımızdaki adam.
Karşımızdaki adam. Abi karşımızdaki adam benim kötü ya.
Abi ha, bakayım.
Kılıcı yok galiba adam.
Benimki ne var? Altın set neredeyse, deri pantolonu var.
Ben ölmeyebilirim.
Benimki ne de Andrew MJ15. Ben de ölmeyebilirim. Adamın zincir zırhı varmış. Yeni gör, yeni giy.
İlk adamı bir oklayalım.
Ben de okuyorum. Öl bebek. Öl bitch.
Abi adam ooo. Adamın kılıcı yok lan.
Bu yok mu?
Abi adam bana vuramıyor. Adam hack. Adama vuramıyorum. Adam hack.
Hack mi?
Abi adam hack. Abi adam hack ya.
Ben öldüm.
Adam hack abi. Öldün mü?
Hı. Adamın da o şey, evet öldüm. Ne oldu ben?
Öldürdüm lan adamı. <laughs> Abi adama hack diye diye öldürdüm. Nazar değdi adama.
Benimki zaten play hack olduğu için rahat rahat chest.
Abi beni izleyebiliyorsun değil mi şu an?
Spectate yapabiliyorum. Teleporter aynı. Legendary players. Tamam, görüyorum seni. Bakayım.
Ha, 3 tane iron'ım var.
Aynen.
Bir iron kılıç yapsam. Şu crafting yok mu burada abi?
Ben ölmüştüm, crafting'im vardı yazık. Teleporter ben şey ortaya teleport. Seni görüyorum şimdi ben.
Oo, 10 tane okum var abi benim.
Benim item'dan alsan sen zengin olurdun biliyor musun?
Abi ben şuraya item boşaltayım mı? Abi 10 tane ok attım. Hayır.
Kaptın bunu.
Oh.
Son bir saniye kaldı. Tamam ben sana teleportlandım. Tamam ortadayım. Ben
Abi.
yukarısı var mı? Aynen yukarıda çıkıyor.
Abi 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 abi.
Uçuyorum şu an tepende. Bakayım diğer adamlara.
Abi lütfen crafting ya.
Demir kılıçlı var. Diamond kılıçlı var.
Diamond. Ne diamond kılıç yapılıyor mu diyecektim de.
Yapılıyor yani iki diamond bulursa. Aa diamond değilmiş. Demir gibi. Demir mi diamond bilmiyorum.
Oh my god.
Birinin tahta kılıcı var, kesersin.
Oh my gosh abi.
Hadi defansif oyna.
Hangisini diamond? Abi defans.
Defansif oyna.
Böyle clean up'ın anasını babasını belliyoruz.
Legendary. Bakalım görüyorum seni. Arkandan adam daldı Andrew. Beni öldüren adam var. Hack o.
Abi adam öldürdüm. Oh my god, oh my god, oh my gosh.
Andrew hack, haberin olsun.
Ne?
Andrew hack. Andrew. Flag.
Benim de adamı
Adam flag lan ne diyorsun sen? Bak bak Andrew izle be.
fly mi?
Öldü mü Andrew? Yok, kaçıyor bak.
Ölmedi de crafting yok mu lan ortada?
Yok. Yapman lazım.
Abi.
Bak benim aa, kaç bence buradan. Sen neredesin bir dakika sen söyle.
Abi burada tahta kılıçlı var lan.
Evet gördüm ben de onu. Heh, seni izliyorum. Adam kovalıyorsun. Kaç canın?
Full. Ana full değilmiş lan.
Hayır.
Bir stack eksik canım.
Kaç.
Abi ben burada defansif oynuyorum.
O zaman adam ölmeyeceksin. Block hit demek. Block hit.
Öldüm öldüm öldüm.
Block hit ne demek?
Tüh. Abi. Öldüm.
Block hit ne demek dedim.
Kaç kişi var?
Daha var. 6 kişi kalmış.
Ha. Ben kendimi çıkarayım. 1, 2, 3, 4, 5.
İsmet duydun mu? Block hit yaparak kısa alanlarda yapabiliyor.
Aynen.
Şu çöz yeter.
Rocket yapacak zamanım yoktu. Benim canım zaten şeydi.
Ne?
2 stack can veriyor ya.
Bak bak. Makro basınca FPS kaça düşüyor bakacağım.
Aa, düşmüyormuş.
Düşmüyor ki oğlum. Sonra bazen düşüyor.
15'e düştü bir anda. Falan ama düzeldi. Tamam. Boşver. Hadi dümdüz sola. Oradan bakalım bir.
Ne dümdüz sola? Ben videoyu bitirmedim daha.
Ya.
Neyse arkadaşlar, böyle iğrenç bir videoda daha beraberdik.
Nasıl bitirdim? <laughs> Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.